Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, arkadaşımla beraber hayatta kalma modunu bitirmeye çalışıyoruz. Hadi şu an başlayalım. İlk olarak ben bir ağaç kazacağım. Kazacağım. Arkadaşım ise arkadaşım da şu an ağaç kazacak. Ee, üç dört tane oldu. Tamam, yeter. beş tane. Şu an crafting table yapabilirim. Nasıl? He. O meşele, meşeye çevirip crafting table yapacağım. Şu an koydum. Ve on altı tane şeyim oldu. Tahtam. Neyse. Sopaları alalım. Sopa aldık. Kılıç, balta, kazma, kürek. Çapa alamıyorum ama olsun. Çapa çok da gerekli değil benim için. Şimdi ben bir madene git. Crafting table'ımı alıp madene gideceğim. Arkadaşım nerede acaba bilmiyor. Yan yana olmadığımız için. Yan yana olmadığımız için arkadaşımı göremiyorum. Sadece Discord'dan konuşuyoruz. Ee, şu an şu an bir madene maden arıyorum. Maden bulursam sevinirim. Şu an güzel olur. Ya da ben madeni kazayım derken neyse, maden buldum. Maden değil de çok kazarım burayı. Spy ay, Spiderman zannettim. Spiderman. O çok güzel bir koyun. Yani koyun buldum. Şu an taşları taşları kazarak daha iyi bir şey yapabilirim. Daha iyi şeyler derken hani balta şeyleri geliştirebilirim. Fırında yapabilirim. Şu an kazıyorum.
Bende balta var.
Tamam. Şu an taşları kazıyorum arkadaşlar. Tabii ki de tahta balta, tahta kazma pardon. Tahta kazma çok çabuk kırıldığı için taşlardan kazdıktan sonra tahta kazma yapmayı düşünüyorum. Tahtaları fırında cama çevirebilirim.
Tahtaları fırında cama çeviremem. O yüzden yakacağım. Direkt. Çok da gerek yok. Hadi yedek olursa sandık yaparız ve koyarız. Şu anlık yeter. Bir, bir tane ev kuralım. Bence maden içine ev kurmak daha iyidir benim için. Ee, crafting table'ım lan. Crafting table nerede lan? Lan. Tezgah lan bu. Üste bırakmıştım, doğru. Şimdi koşturacağım. Oo, inek buldum. İnek. Şimdi gidelim.
Neredesin?
Bilmiyorum ki. Ben dağın orada gibi bir şey. Neyse. Ee, şu an inek buldum. Aa, mağara buldum. Tamam. İlk önce bir ineği öldür. İnek abicim niye oran gözüküyor? Sorabilir miyim? Gitme lan. Gitme oğlum. Oh mis. Neyse. Aldık mı? Bunları da. Neyse. Gelelim madene. Arkadaşım gelecek mi? Geleceğim bir şeye.
Geleceğim geleceğim.
Şu an bir sürü iskelet var ama. O yüzden gitmeyeceğim. Oo, takıldı. Ben pusucuyum kardeş. Sen bana yay mı atıyorsun lan? Utanmasın. Evet.
Kerem davetsiz girme bari.
Evet arkadaşlar, şu an bir duraksama oldu. Bir şey oldu. İşimiz çıktı. Neyse, devam edelim videomuza. Şu an Ali Kerem'in nerede olduğunu bilmiyoruz.
Oğlum ben yamaç. Hı.
Neyse, biz madenimize gidelim. En son iskeletleri öldürmüştük. Bir tanesini. Zümrütümüzü almayı unutmuşuz. Oo!
Aga az da şuradan düşüyordu.
İskelet spamı. İskelet spamı var.
Aa, kır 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 spam. E X P gelir. Taş kazmayla kıralım.
Tamam. Şu an kırdım. Oh. Sülalesini öldürdüm ama. Arkadaşımız öldü. Bay bay. Sülalen de gitti. Kendine gitti. Şu an bir buçuk canım var.
Şu an burası.
Akşam oluyor Atakan.
Tamam gel sen benim yanıma. Şu an çok güzel bir ev buldum.
Neredesin?
Bak.
Oğlum nereden anlayayım?
Neyse.
Dur. Bakalım bakalım bakalım.
Ee, şu an Ay, inek buldum iki tane. İnekleri öldürürsem çok güzel. Diğer inek nerede? Şu an akşam oluyor. Oo, bir koyun. Tamam. Tamam. Gördüm şu an ineği. İnek benden kaç. Aa. Ben kesemem oğlum bunu. Yavru. Kesmem.
Ben keserim.
Ya da keseceğim. Öldüm. Öldüm. Ama eşyalarım gitmedi.
Okçu, okçu mu öldürür seni?
Evet.
Hmm.
Şu an o inek orada.
Of şu manzarayı izlemek için neler vermezdim ha. Öldüm.
Ben de öleceğim.
Öl öl.
Oo, ölmesem. Oo, çok iyi. Taş kürek aldım bedavaya.
Aa Atakan seni gördüm. Bu. Ay dört canım kaldı. Ha seni buldum.
Neredesin?
Şurada. Yukarı bakarsan görürsün.
Tamam ben şu an Ali, Ali Kerem ben şu an iki tane inek gördüm. Denizlimin oradayım, tamam mı?
Geliyorum.
Bu inek nerede acaba? Bay bay. Ölecek. Öleceksin. Maalesef. Ölmüyor. Üzülüyorum hayvana ama maalesef bu bir oyun. Maalesef. Lan! Et gelmiyordu doğru ya. Boş boşuna öldürdüm. Neyse Ali Kerem sen neredesin şu an?
Geliyorum.
Tamam geliyorum ben. Orada maden var çünkü. Şu an kılıç... Ay kazma. Yer açmam lazım. Kürek. Açsana oğlum. Teşekkürler. Lan.
Yanlış mı?
Yardım edin. Yağmur da başladı. En kötü şey. Yağmurdayken denize girmek çok kötü bir şey. Değil mi?
Evet.
Hayır. Lan. Bunu da kır.
Kırdım. Tamam şimdi gel.
Sonunda denizden kurtuldum. Yağmura yakalanmamamız için Yağmura yakalanmamamız için bir madene gideceğim.
Hadi hadi.
Ben, ben o madeni biliyorum. Evet.
Şu maden mi?
Burası değil de la. Burası değil. Gel. Üstü çıkacağız biraz. Yok. Tamam. Üstü çıktık.
Evet.
Gel. Arkadaşlar burada bir tane e, maden vardı. Bu madenin içine giriyoruz da şu an madeni kaybettik. Aşağıdaki, aşağıdaki madene gideceğiz.
Ay pardon. Of, çok güzel yağıyor ha. Tamam Talha koyacağım.
Evet arkadaşlar başladık şu an.
Atakan.
Ay.
Atakan. Ne Batuhan Talha koymak istiyorum ya.
<laughs>
Tamam tamam.
Evet şu an madenimizi kaybettik ve şu an barajlarımız doluyor.
<laughs> Barajlarımız oluyor arkadaşlar.
Barajlarımız doluyor. Çok iyi. Bir kat daha yükselirse şu an sıçacağız.
<laughs> Boğulacağız.
Evet arkadaşlar.
Koş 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 koş.
Şu an evet madeni bulduk ama benim değil. Benim bildiğim değil.
Normal bir madene girelim işte.
Oo, burası deniz.
Evet şu.
Önemli değil.
Atakan gel şöyle yapalım. Gel gel.
Ne? Düştüm.
Ee, gel gel yanıma gel. Ulan ne yapıyorsun?
Evet. Hadi arkadaş.
Gel.
Düşeceğim.
Şöyle yapalım.
Atlayacağım ya. Hadi. Yatak lazım, yatak ya. Hadi Kerim gel.
Tamam.
Gel şuraya. Atla. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Part iki bugün gelecektir birazdan. beş like veya on like alırsa çok seviniriz değil mi Ali Kerem?
Evet. İnşallah.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.